Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti birçok alanda olduğu gibi ifade özgürlüğü alanında da altına imza attığı uluslararası sözleşmelere kesinlikle uymuyor, aykırı davranıyor. Ömer Faruk Gergerlioğlu'na da açılan davayı böyle değerlendiriyorum. Yani tamamen ifade özgürlüğü açısından bakıyorum. Kendisinin yazmadığı, üstelik sadece retweet ettiği bir paylaşım yüzünden cezalandırılması geldiğimiz bu çağda akıl almaz bir şey. Yani hakikaten bu akıl almaz. İfade özgürlüğünün geldiği bu nokta akıl almaz bir nokta. Bunun dışında böyle apar topar ceza verilip, ceza onaylanıp AYM başvurusu bile beklenmeden, ki bir önceki CHP milletvekiliyle ilgili örnek bir durum söz konusu. Buna rağmen böylesine düşman hukuku uygulanarak, biz buna düşman hukuku diyoruz, düşman hukuku uygulanarak Ömer Faruk Bey'in milletvekilliğinin düşürülmesi demokratik ilkelere tamamen aykırı. Şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi diye bir şey yok zaten. Görüntüde bir meclis var. Çünkü sadece bir tek kişinin iradesine bağlı bir sistemden söz ediyoruz. Bu nedenle meclistekiler de ellerini kaldırıp indirerek demokrasi sağladıklarını düşünüyorlar. Bu hakikaten geldiğimiz noktada 2021 yılında üstelik uluslararası birçok sözleşmeye, Medeni Siyasal Haklar Sözleşmesi, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi, daha birçok sözleşmeye imza atmış bir devlet kendisini bağıtladığı halde birçok özgürlük alanıyla ilgili bu kararı alması akıl almaz ama zaten akıl almaz bir dolu iş oluyor. Ömer Faruk Bey bu coğrafyada hakları ihlal edilen herkes tarafından sevilen bir insan. Böyle bir ayrıcalığı var. Herkesin kimin hakkı ihlal edildiyse hiç ayrım gözetmeden onun yanına koşan bir kişi. Bu nedenle de coğrafyanın her yerinde hangi siyasi görüşten olursa olsun insanlar tarafından çok seviliyor. Ona bu sevgi direniş gücü veriyor bence. Ben direnişini sonuna kadar destekliyorum. Çünkü her zaman söylüyorum, dünyayı direnenler değiştirir. Eğer bu coğrafya da değişecekse direnenler sayesinde olacak. Bu nedenle Gergerlioğlu'nun direnişini sonuna kadar destekliyorum. Meclise polis girer mi? O kadar öngörüsüz kaldığımız bir süreçteyiz ki ben 30 yıldır insan hakları hareketi içindeyim. Bu kadar öngörüsüz olduğumuz başka bir süreç hatırlamıyorum. O nedenle her şeyi yapabilirler.
Şimdi İnsan Hakları Eylem Planı diye bir plan açıklanmasını bile çok saçma buluyorum. Çünkü zaten Cumhurbaşkanı'nın eylem planı olarak hazırladıkları, açıkladığı her şey altına imza attığı sözleşmelerde var ve bunları uygulamıyorlar. Yani bunlar için eylem planı açıklanması komik, trajikomik bir şey. Biz hukukçuyuz, insan hakları savunucu, biz biliyoruz, hukuku da biliyoruz, devleti de iyi tanıyoruz. O nedenle komik, yani zaten bunları yapmak zorunda. O nedenle yani şu anda Türkiye'de olup biten her şey tamamen kendi iç hukukuna da aykırı, kendi iç hukukunun üzerinde kabul ettiği uluslararası sözleşmelere de aykırı. Yargıtay Başsavcılığı'nın açtığı Anayasa Mahkemesi'ne dava açılması için başvurusuna gelince bu bence andımız üzerinden AKP ile MHP arasındaki ayrışmayı ortadan kaldırmak üzere MHP kongresinden bir gün önce MHP'ye verilmiş bir hediye. Bir hediye olarak insanların ifade özgürlükleri, örgütlenme özgürlükleri MHP gibi ırkçı milliyetçiliği temel almış bir partinin önüne serildi. Maalesef ki maalesef bu noktadayız. Yani hakikaten ırkçı milliyetçiliğin tap seviyesine ulaştığı, insan haklarının bütünüyle çiğnendiği, AKP'nin bir zamanlar rahatsız olduğunu iddia ettiği rejimle büyük bir ittifaka giderek her kesimin haklarını ihlal ettiği bir süreç yaşıyoruz.